Merhaba arkadaşlar, bugün ne oynayalım? Biraz yapımını göstereceğim. İlk önce eee, takım anam dostluk savaşını yapıyorsunuz. Sonra ardından şuraya giriyorsunuz. Ondan sonra birazcık altı iniyorsunuz. Sınırsız süper diyor. Onu açıyorsunuz. İstediğiniz harita seçimleri ben mesela bunu seçeceğim. Size göstereyim. Ya da istediğiniz harita olabilir. Ama karşı takımda da karşı takımda da sınırsız ulti olabiliyor. Haberiniz olsun. Nullsbrawl nasıl indirilir diye sorarsanız size gösteririm. Ama ben göstermeyeceğim tabii ki. Şu an kuzenim bu videoyu çekmemi istedi, yani videonun sahibi. Bakın, gördüğünüz gibi.
Bu var ya, bu hiper şarjda oluyor. Hiper şarjda da dahil bu.
Evet. Biz şu an e, mesela karşı takımdaki kişilere vurmak, mesela diyelim vurduk. E, sonra burada burada süper geliyor. Ondan sonra e, sonra